Arkadaşlar iyi akşamlar. Yeni bir ceviz videosuyla birlikteyiz. Bu akşam incelemesini yapacağımız çeşidimizin ismi Tulare arkadaşlar. Amerika'da Chandler ve Howard'dan sonra en çok ekilen çeşitlerden biri olduğu söyleniyor. Benim bahçemde de bundan bir ağaç var. Hemen detaya geçmeye başlıyorum arkadaşlar. Meyvemizin yaklaşık olarak kırk iki nokta yedi milimetre boydan uzunluğu, kalibre olarak ise arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi otuz altı kalibre. Evet. Hemen terazimizi açıyoruz. Bakalım terazimizde ne kadar gelecek. on bir nokta elli sekiz gram geldi arkadaşlar. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bu ürünler yaklaşık olarak bir haftadır kuruyan ürünler. Bir haftadır kuruduktan sonra bu da on bir nokta doksan altı gibi, on bir nokta doksan altı gram gibi geldi. Hemen ikinci numunemizi de bir kalibresini ölçelim. otuz beş nokta yedi kalibre arkadaşlar. Boydan da kırk üç milimetre. Evet. Evet arkadaşlar, bu e, numunelerimiz yaklaşık bir haftadır kuruyordu. Çünkü Tulare elimizde çok e, az olan bir çeşit. Yaklaşık yirmi tane kadar meyvesi var. Ağacı üç yaşında ve e, tamamen bunları analiz etmek için kendime ayırdım ben. E, bakacağım, şayet e, beğenirsem iç randımanını vesairesini e, üretmeyi düşünüyoruz. Arttırmayı düşünüyoruz. Şimdi şöyle meyvemizin genel olarak baktık. E, yukarı kısmından sap kısmının böyle bir hemen hemen düz gibi olduğunu, çok hafif bir çukurumsu ama e, düz gibi olduğunu, meyvenin yaklaşık olarak e, dikdörtgen bir yapıya doğru sahip olduğunu, elips şeklinde, yani dikdörtgene yakın bir şekli var. Alt kısmımız şöyle yakından göstereyim çevirerek arkadaşlar. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Yandan bakıyoruz. Yandan baktığımız zaman da durum bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi çeşidimizin özellikle e, çok tercih edilen bir çeşit olduğu söyleniyor. Şöyle gösterelim. Evet, elimizde üç tane meyvemiz var. Dediğim gibi bunları ben daha önceden kurumaya koyduğum için bunları şu an e, sizlere Kırmayacağım. Çünkü bunları daha sonra iyice kuruduktan sonra tam bir tahlil edeceğiz. Ama ben yine de sizler için e, ağacımızın üzerindeki meyvelerden e, dün aldığım bir meyveyi tartacağım. Yine kafanızdaki merak ettiğiniz bazı şeylere fikir versin diye bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu meyvemizi dün aldık. Yaklaşık on üç gram. on üç gram geldi. Hemen bir kıralım arkadaşlar. Kıralım ve içine bakalım, kabuğuna bakalım. E, meyve kalitesine bakalım. Evet arkadaşlar, kabuk son derece şey çıktı, güzel çıktı. Hemen meyveyi gösterelim. Evet. Meyve arkadaşlar çok güzel. Tulare'nin tam kırmadık. Özellikle de böyle bu şekilde çıksın. İç doluluğunu da görelim dedik. Evet. Şimdi diğer parçaları kırıyoruz arkadaşlar. Cevizin görüntüsü nasıl olacak? Oradan da bir fikir sahibi olalım. Evet arkadaşlar. Tam kırılmadan bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Güzel boşluğu var. İçerideki perde olgunlaşmış zaten. Hasat zamanının geldiğini gösteriyor. Yaklaşık on üç gram ağırlığımız vardı. on iki doksan sekiz on üç gram ağırlığımız vardı. Evet. Meyvemizin içi arkadaşlar çok hafif kenarlarında boşluk kalmış fakat e, bunun ben e, besleme ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bu ağaç üç yaşında. E, yeni geç dikildi biraz e, diğer ağaçlarımdan. Burasının kenarlarını hafif dolduramamış. Olsun e, ama meyve kalitesi güzel. İçi bütün çıktı. Evet. Hiçbir sorun yok. on üç gramın yaklaşık olarak bakalım bize ne kadar verecek. Bir fikir versin. Yani bu çeşidi ekersek iyi kötü ne alacağımızı bilelim. kırk, kırk üç, kırk yedi bandı gibi falan soruyorlar arkadaşlar. Bakalım. altı nokta otuz iki gram geldi arkadaşlar. Yani on üç gram olsa yüzde elliye yakın, yüzde kırk sekiz bandında falan geldi. Tam hesaplamasını yapmadım ama yüzde kırk sekiz tahmini olarak kırk sekiz civarı falan geldi. Yani gene kırk yedi kırk sekiz civarları verilebiliyor. Hatta e, bu dediğim gibi şöyle e, şu kenarları da tam doldurmuş olsa e, daha da güzel bir değer verebilir. E, dediğim gibi yaklaşık olarak e, fikir vermesi açısından çekiyoruz zaten bu videoyu. Evet, içi bütün çıktı. Bozulmadan e, biz kendimiz bu şekilde böldük. Hemen şöyle bakalım. Yakın bir çekim yapalım. Evet. Yakın bir çekim yaptık. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi Kamerayı sabitlemek istiyorum. Evet arkadaşlar. altı nokta otuz dört gram dedik. Kabuk kalınlığına bakalım arkadaşlar. Kabuk kalınlığı nedir? En ince kabuğu, kabuğun en ince yerini bulup net bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet, bunun da alt kısmına doğru kabuk kalınlığı yaklaşık olarak bir nokta üç milimetre arkadaşlar. Evet, yani kabuğun en ince olabileceği yerin bir nokta üç milimetre ile şu bölgeler şu bölgeler olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten elinize aldığınız zaman bile sanki orası çok daha hafifmiş gibi geliyor. Ben meyvenin görüntüsünü beğendim. Kabuk yapışması güzel. Kabuktan kolay ayrılıyor. Bütün çıkabiliyor. İç rengi güzel. E, verim konusuna verim konusuna e, pek bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü dediğim gibi e, genç bir ağaç olmasına istinaden e, ne kadar verim vereceğini e, konusunda çok bir fikrim yok. Ama genel izlenim, genel e, duyduklarımız yetiştiricilerin, yani bunların Pedro, Chandler, Howard gibi genelde bunların yabancı çeşitlerin yan dal verimi yüksek olan çeşitlerin çoğunun e, meyve tutumunun birbirine yakın olduğu. Zaten böyle bir meyve tutumuna sahip olmasa Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu kadar fazla e, ekilen çeşitler arasında olacağını düşünmüyorum. Evet, dediğim gibi e, lezzet kısmını bilmiyorum. Lezzet, yani tadına bakmadık. Tadına bakmadığım için şimdi ne desem yalan olur. Ama genel görüntü itibariyle e, gerek kalibre olarak olsun, gerek ölçü olarak, e, meyve kalitesi olarak, e, içinin bütün çıkması, kabuktan kolay ayrılması e, gibi özellikleri sıraladığımızda tercih edilebilecek bir çeşit olduğunu düşünüyorum. E, ağacımız küçük olduğu için üzerindeki meyvenin e, yüküne bakıp üzerindeki meyvenin sayısına bakıp çok verimlidir ya da değildir diyemem. Sadece e, dediğimiz gibi e, görünen, görebildiğimiz kadarıyla e, kalibre kalibresi güzel, görüntüsü güzel, albenisi olan bir ürün. E, zannedersem birkaç ağaç bundan aşılayabilirim. Sırf çeşit olsun diye e, Tulare'de bahçemizde bulunsun, e, çeşit sayımız artsın diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Evet, videomuz içerisinde artık e, Tulare'den başka anlatabileceğimiz bir şey yok. E, bunların tekrar daha sonra iyice kuruduktan sonra hepsini tekrar test edeceğiz.
Ben özellikle internet üzerinde Howard'ın, Tulare'nin e, ve diğer çeşitlerin e, çok yakın görsel e, videoları olmadığı için gerçekten insanlar e, hangi çeşit cevizi alıyor ya da elindeki cevizin cinsine, ismine doğru mu e, ya da işte bunlara ışık olması açısından bu şekilde e, genelde yakın çekim yaparak cevizleri göstermeye çalışıyorum. E, bu videomuzda da Tulare'yi göstermeye çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.